Hayvanlar dünyasında bazı türler vardır ki yalnızca bir canlı değil, aynı zamanda bir efsanedir. Kimi güzelliğiyle, kimi sadakatiyle, kimi de benzersiz özellikleriyle tarihe damgasını vurur. İşte karşınızda Himalayalardan gelen dev bir koruyucu. Dünyanın en pahalı köpeklerinden biri, Tibet Mastifi. Bu görkemli köpek yalnızca sahibine sadık bir dost değil, aynı zamanda binlerce yıldır sürülerin, köylerin ve hatta manastırların en güvenilir bekçisi olmuştur. Tibet Mastifi'nin kökeni binlerce yıl öncesine Himalayaların sert iklimine dayanır. Tibet, Nepal ve Hindistan'ın dağlık bölgelerinde yaşayan göçebe topluluklar bu köpekleri özellikle sürülerini korumak için yetiştirdi. O dönemde koyun ve keçi sürüleri sık sık kurt, ayı ve kar leoparı gibi yırtıcıların hedefi olurdu. İşte bu noktada Tibet Mastifleri devreye girerdi. Onların kalın kürkleri, güçlü kemikleri ve dayanıklı yapıları onları bu coğrafyanın en zorlu şartlarına uyum sağlayan mükemmel koruyucular haline getirdi. Tarih boyunca yalnızca çobanların değil, aynı zamanda Tibet manastırlarının ve köylerinin de bekçisi oldular. Bazı kaynaklarda Tibet Mastiflerinin Asya'daki antik uygarlıklarda soylulara ve krallara hediye edildiği bile anlatılır. Güç, asalet ve cesaretin simgesi olmuşlardır. Tibet Mastifini gördüğünüz anda onu diğer köpeklerden ayıran en belirgin özelliği fark edersiniz. Aslana benzeyen yelesi. Kalın ve kabarık tüyleri özellikle boyun kısmında yoğunlaşarak ona ihtişamlı bir görünüm kazandırır. Bu yalnızca estetik bir özellik değildir. Aynı zamanda Himalayaların soğuk ikliminde köpeği koruyan doğal bir zırhtır. Erkek Tibet Mastifleri genellikle 60 ila 75 kilogram arasında olabilir, bazıları daha da ağırdır. Boyları omuz hizasında 70 santimetreye kadar çıkabilir. Geniş kafaları, güçlü çeneleri ve iri kemikleriyle görenlerde derin bir saygı uyandırır. Fakat onları asıl etkileyici yapan yalnızca beden büyüklükleri değil, aynı zamanda dayanıklılıklarıdır. Tibet Mastifleri zorlu dağ koşullarında kilometrelerce yol kat edebilir, düşük oksijenli ortamlarda dahi hayatta kalabilir. Bu köpeklerin ruhu en az görünüşleri kadar güçlüdür. Tibet Mastifleri bağımsız, zeki ve korumacı yapılarıyla tanınır. Yüzyıllar boyunca sürüleri ve aileleri korudukları için içgüdüsel olarak çok iyi birer bekçidirler.
Yabancılara karşı mesafelidirler ve her zaman tetiktedirler. Ancak bu özellikleri onları eğitmeyi zorlaştırır. Tibet Mastifleri sahibine bağlı olsalar da körü körüne itaat etmezler. Kendi kararlarını verebilen, güçlü iradeye sahip köpeklerdir. Bu nedenle ilk kez köpek besleyecekler için uygun bir cins değildir. Onlara erken yaşta sosyalleşme, sabırlı ve tutarlı bir eğitim verilmezse kontrol altına almak oldukça güç olabilir. Doğru şekilde yetiştirildiklerinde ise Tibet Mastifleri son derece sadık, cesur ve güvenilir dostlardır. Tibet Mastifleri yalnızca bir köpek değil, aynı zamanda Tibet kültürünün de önemli bir parçasıdır. Tibet inanışlarında bu köpeklerin kötülükleri uzak tuttuğuna ve manastırları koruduğuna inanılırdı. Bazı efsanelerde ise Tibet Mastifleri aslanın ruhunu taşıyan köpekler olarak anılır. Himalayalarda yaşayan halklar için bu köpekler yalnızca birer hayvan değil, aynı zamanda kutsal birer koruyucu kabul edilirdi. Günümüzde Tibet Mastifleri hala nadir bulunan bir ırktır. Dünyada safkan Tibet Mastiflerinin sayısı oldukça azdır. Bu da onların değerini olağanüstü artırır. Çin'de 2014 yılında bir Tibet Mastifinin yaklaşık 2 milyon dolara satıldığı kayıtlara geçmiştir. Bu olay Tibet Mastifini dünyanın en pahalı köpek ırklarından biri haline getirdi. Onlar artık yalnızca bir koruyucu değil, aynı zamanda bir statü sembolü olarak görülüyor. Özellikle Asya'da varlıklı aileler Tibet Mastiflerini güç ve prestij göstergesi olarak sahipleniyor. Tibet Mastifi, tarihten günümüze ulaşan eşsiz bir ırktır. Gücü, zekası, bağımsız ruhu ve görkemiyle yalnızca bir köpek değil, adeta yaşayan bir efsanedir. Onların yanında olmak, yalnızca bir hayvan beslemek değil, aynı zamanda binlerce yıllık bir kültür mirasını paylaşmaktır. Bugün dünyanın en pahalı köpeği olarak tanınsalar da onların gerçek değeri aslında taşıdıkları sadakat, cesaret ve tarihsel önemdir. Tibet Mastifi, insanoğlunun yanında yürüyen en görkemli koruyuculardan biridir. Ve bu da onu sadece bir köpek olmaktan çıkarıp gerçek bir efsaneye dönüştürür. İnsanoğlu yüzyıllar boyunca sadakati, cesareti ve gücüyle yanımızda yürüyen birçok hayvan tanıdı. Ama Tibet Mastifi, o bambaşka. O yalnızca bir köpek değil, aslan yüreğini andıran cesaretiyle, Himalayalardan miras kalan köklü geçmişiyle ve ihtişamlı görünümüyle yaşayan bir efsane. Bugün dünyanın en pahalı köpeği olarak anılsa da onun gerçek değeri fiyat etiketinde değil, binlerce yıllık sadakatinde, sahibini koruma içgüdüsünde ve insanlık tarihine kattığı mirasta gizli. Tibet Mastifi, bizlere yalnızca bir hayvanı değil, doğanın bize sunduğu en nadide hazinelerden birini hatırlatıyor. Ve belki de bu yüzden onun adı her zaman saygıyla anılacak.